Okey. Neyse ne. Başlayalım artık. Sanırım video kayık olacak ama şu an umurumda değil. Öncelikle merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Böyle yapacağım. Islanacak kafam ama neyse. Şu an önemli değil. <laughs> Geldim buraya. <laughs> Karların içine video çekmek için. Değişiklik olsun diye. Finlandiya'dayken yalnız hissettiğim anları anlatacağım. Şimdi aslında buraya geldim, çok güzel. İnsanlarla konuşabiliyorum. Ama böyle bazen çok yalnız kaldığım zamanlar da oluyor. Kendimi çok yalnız hissettiğim zamanlar yani. Bir kere Instagram'da bir şey paylaşmıştım. Bu sosyal anksiyetemin tavan yaptığı anlardan biri. O kutlamada çok çok farklı hissettim ya. Daha önce de sunum vardı. Normalde herkes, labdaki insanlar sırasıyla sunum yapıyor. Yani o zamana kadar yaptığınız çalışmaları kısa bir şekilde anlatıyorsunuz. Bu sunumu arkadaşım yapacaktı. Daha ben yapmayacaktım. Ben sanırım 3. ayda falan yapacağım. Herkesin böyle sırası var. Bu sunumu arkadaşım yapacak ama onun yerine ben stres oldum. <laughs> Neden? Çünkü kalabalık önünde konuşma sıkıntım var. Çok korkuyorum. Nedenini bilmiyorum ama zaten hani benim sunumuma katılan insanlar bilirler. Sunumda konuşurken baktığım insanların her birini böyle sanki farklı farklı düşüncelerini okuyor gibi hissediyorum. Ya da şöyle düşünüyorum. Acaba anladım mı? Düzgün konuşabiliyor muyum? Şu an bana bakıyor ama çok boş bakıyor. İnşallah anlamıştır. Yani çünkü onlardan çok bir reaksiyon, tepki gelmiyor. Lisedeyken hatırlıyorum. Çok hatırlıyorum. Kuzenimle beraber okudum, Safiye. <laughs> Bir keresinde yine o zaman da hoca demişti ki yani istediğiniz bir şey hakkında sunum yapın. Ben de bir kitap seçmiştim o zaman. Tolstoy'un İnsan Neyle Yaşar kitabı. O kitabı anlatmak için tahtaya çıktım. Kuzenimle aynı sınıftayız ya. Tam oradaydı yani çok iyi hatırlıyorum o görüntüyü de. Ben bir şey söylediğim anda yani iyi bir şey olsun kötü bir şey hikayeyle alakalı tepkiler veriyordu. Aa, evet, böyle gülüyordu falan. Sonra yapıyordu. O zaman çok ya onun desteği gerçekten beni çok etkiledi. Çünkü o zaman Safiye'den bir şey öğrendim. Reaksiyon gösterin, <laughs> tepki verin. Yani bir şey güzelse güzel deyin. Kötüyse kibar bir şekilde kötü olduğunu söyleyin.
O zaman insanları desteklemiş olursunuz. Onların hani iyi bir şey yapıyorsa daha iyi bir şey yapar. Kötü bir şey yapıyorsa düzeltmeye çalışır kendini. Çünkü biz toplum halinde yaşıyoruz. Birbirimize yardım etmemiz lazım. Neyse işte o zaman Safiye'nin o yaptığından sonra onu öğrendim. Arkadaşlarım ne zaman şey yapsa, sunum anlatsa dinlemeye çalışıyorum. Tepki göstermeye çalışıyorum ki hani onlar da rahat hissetsin, sunumlarını güzel devam etsinler. Bilmiyorum herkes aynı şekilde mi hissediyor ama ben de insan olduğum için, onlar da aynı türden olduğu için sanırım benzer şeyleri düşünüyoruzdur. Sunum vaktinde orada arkadaş sunum yapıyordu tahtada. Şöyle herkes birbirleriyle konuşuyor. Şimdi hepsi zaten yabancı. Birbirleriyle konuşuyorlar, şakalaşıyorlar. Kendinizi o kadar yabancı hissediyorsunuz ki. İşte o zaman böyle kendi kendime içimden konuştum. Benim dilim de iyi değil. Yani İngilizcem çok iyi değil. O yüzden onlarla mükemmel bir şekilde iletişim kuramıyorum istesem de. Yani tam olarak aklımdan geçeni söyleyemiyorum. Söylesem de absürt kaçıyor çünkü hani dil kültürü yansıtıyor ya. Bizim kültürde komik olan bir espriyi nasıl çevireceksin? Doğrudan çevirsen anlamıyorlar. O yüzden o zaman böyle tam sunum sırasındayken bunları düşündüm. Ben burada ne yapıyorum ya? Yani ben hiç buraya ait değilim. Geldim buraya ama herkes o kadar rahat görünüyor ki. Bunu defalarca yapmış. Böyle böyle giderek kararıyordum böyle. İçten içe. Ağlayacağım ama <laughs> gerçekten. Ağlayasım geldi. Sonra tam böyle daldığım anda gidiyordum. Az kaldı. Gözyaşlarımı tutuyorum. Şey var. Önümde bir arkadaş vardı. O arkadaş da yabancı. <laughs> Onu gördüm. O böyle döndü. Aa dedim merhaba. Birden işte refleks olarak onu sabah görmüştüm, onu söyledim. Aa seni sabah gördüm ama selam veremedim, çok hızlı geçmişsin. Aa dedi evet dersim vardı, hızlı olmam lazımdı, bir şeyler bir şeyler. Birden o hani o anksiyete hissi, birden o şey yalnızlık hissi gitti. Yavaş yavaş erimeye başladı yani. Çok diplerdeydim ya gerçekten. Onun o selam vermesi, bir küçük bir iletişim beni birden kendi, aa ben de buranın bir parçasıyım demedim ama o kadar. Biraz daha oraya ait hissettirdi. Daha sonra yine geçenlerde işte kahve odasında genelde buluşuluyor herhangi bir şey için. Biri gidecekse, önemli bir şey olmuşsa falan. O zamanda da zaten Finler aslında çok aşırı böyle lak lak yapan insanlar değil. Çalışınca da çık çık yani o mesai saatlerinde bir tek birkaç kişi gülüyor. O da zaten aşırı sosyal olarak tabir edebileceğiniz insanlar. Zaten bir benim gülüşüm, bir ben gülüyorum herhalde bir de <laughs> yabancılarda. Çok şey değil, sakin insanlar. Hani çalışıyorsa çalışıyor. Kahve odasında da saatlerce böyle sessiz kaldıkları zaman oluyor. Yalan değil. Yani biraz Sakin tavırlı insanlar diyebilirim. Evet. Ve o zaman işte herkes çok konuşmuyor. Türkiye'de olsa ben mesela böyle hani sessiz olan zamanlar vardı ya arkadaşlarınızla ya absürt bir durum, sessizliği kim bozacak falan gibi bir çıkış yapar. Ben böyle çıkış yapmıyorum ama mümkün olduğunca hani yeni muhabbetler açmaya çalışan insanlardan biri olduğumu düşünüyorum öyle ortamlarda. Şu nasıldı? Bu nasıldı? Hadi konuşalım çünkü absürt. Niye susuyoruz? Bir araya gelmişiz zaten. İnsanlar evinde de susabilir. Neyse. Bu sefer konuşamıyorum çünkü İngilizceme çok güvenemiyorum. Herkes böyle sakin sakin takılıyor. Ya dedim gerçekten hani konuşsalar da kendi aralarında konuşuyorlar. Çok hani dahil olamıyorum. Tek başıma böyle bir şey vardı, kek. Onu yiyeceğim. Herkese dağıtıldı falan. Onu yemeye çalışıyorum. Derken o bilmiyorum neden keki düşürdüm şlap diye masaya. Yani bazen böyle durumlar aslında sakar insanları şöyle düşünün. Kendim aşırı sakar değilim ama hani biraz sakarım. Tamam yaşarken çok komik oluyor ama geceleri gerçekten böyle çok üzülüyorum. <laughs> Özgüvenim hiç kalmıyor ya. Diyorum ki ben hiçbir zaman bir yetişkin gibi olamayacağım. Hep böyle saçma sapan hareketler yapacağım. Neyse orada da oturuyordum işte. Şurada da profesör oturuyor şu tarafımda. Dedi ki ben tam böyle dalmıştım. İçimden oyun olsun diye artık herkesin ismini söylüyorum. Çoğunun ismini ezberledim, böyle eğlenceli oluyor. Suratlarına bakarak ne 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 konuşuyorlar hiç umurumda değil. De, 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 ne, hepsinin ismini söylüyordum. Tam o sırada profesör böyle çalışmaları nasıl gidiyor falan dedi. Bir irkildi. Aa dedi özür dilerim seni korkuttuysam. Bu irkilme meselesi niye? Niye o kadar dalıyorsun irkilecek kadar? <sighs> Neyse dedim yo bir şey düşünüyordum falan. Sonra dedi nasıl gidiyor çalışmaların? Ben iyi dedim. Herkes çok yardımcı olmaya çalışıyor. Sonra dedim ki nasılsınız? <laughs> Ben iyiyim. İyiyim. <laughs> Ne diyeceğim bilemedim. Neyse aşırı gerilmiştim o zaman. Dedim ki hadi biri kalksın, hadi biri bozsun, hadi bir şeyler yapayım. Sonra artık yapacak bir şey bulamadığım için ikinci pastayı yemeye başladım. O sırada da danışmanımla göz göze geldik böyle karşıda. Aa hoşuna gitti mi? Ha, evet çok hoşuma gitti. <laughs> Çok hoşuma gitti o yüzden yiyorum. Yoksa tamamen yapacak bir şey bulamadığımdan falan değil. Yüksek lisansa da başladığım zaman o zamanlar kimseyi tanımıyordum okuldan. Başka bir okula geçiyorsunuz. Üniversiteden başka bir üniversite. Gerçekten ne hocalardan tanıdığım vardı, ne arkadaş öğrencilerden tanıdığım vardı. Zaten laboratuvara da gidiyordum ama hoca şey demişti mesela anahtar iste, anahtarını yaptır laboratuvar için. Ama bunu bile yaptıramamıştım çünkü kendimi o laboratuvara ait hissedemiyordum. Arkadaşlarda bir sıkıntı yok. Onlar gerçekten iyi insanlardı. Aşırı cana yakın davranmadılar. Şimdi birkaç kişi aşırı cana yakın <laughs> davranmadı ama onlar kendilerini biliyor. Ama zaten gerek de yok. Ondan değil işte.
Neyse, derslere katılıyorum. Arada laba gidiyorum. Selam vermek istiyorum. Hani yakınlaşmak istiyorum. Hepsi de erkek. Aslında sıkıntı yok. Cinsiyetle alakası yok böyle şeylerin ama şey. Yani kız olunca, hem cinsin olunca ortak paydan daha çok oluyor. Daha hızlı bir şekilde yakınlaşabiliyorsun. Katıldığım derslerden birinde bir kız vardı. Böyle çok kibar bir kız. Çok severim kibar <laughs> kızları. Ondan sonra bir gün dersi beklerken sadece ikimiz vardık sınıfta. Artık kendim zaten yüksek lisansa geç başlamıştım. Normalde de çalışamıyordum. İş bulamadığım için çalışamamıştım da. Hep şey düşünüyordum yani. Geç kaldım yüksek lisans için, her şey için, hayat için geç kaldım. Bir şeyler. Mesela o yüzden geldiğimde de labdaki arkadaşlara ilk sorduğum sorulardan biri kaç yaşındasınız? <laughs> Neyse ki benden birer yaş büyüklerdi işte, bu güzel bir şey. Neyse o gün ikimiz vardık sınıfta. Artık çatlayacağım çünkü çok yalnız hissediyorum. Dedim ki merhaba, konuşabilir miyiz <laughs> kıza? O kız kim? Cansu. Cansu bunu izlemiyordur ama Cansu merhaba konuşabilir miyiz? Ondan sonra çok kibar olduğu için tabii ki de reddetmedi. Normal konuştuk, nasıl gidiyor, ne yapıyor? Ne öğrendim? Cansu benim yaşımda. Aynı şeyleri hissediyoruz. Aynı böyle geç kalmışlık hissi bilmem bir şey. O zaman birden böyle buzlar çözülmeye başladı. Birden kendimi oraya ait hissettim. Bu arada hani kanalı izleyenler bilirler. Burcu arkadaşımız var. Benim ilk tanıştığım kızlardan biri Burcu. Lab'daki kızlardan biri. Burcu'yla da ilk tanıştığımız zaman o da yüksek lisansa başladı. Böyle evden, okuldan eve giderken yolda durmadan konuşuyorduk o zamanlar. İşte ben böyleyim, şöyleyim bir şeyler. Hani hayat hakkındaki sıkıntılarımız, kaygılarımız falan. Böyle konuştukça rahatlama geldi. Konuştukça kendimi oraya ait hissettim. Daha sonra açıldım yani. <laughs> Daha sonra rahatladım. Sonra anlıyorsunuz ki ya siz de onlardan, siz de sosyalliğin bir parçasısınız. Ne kadar kendinizi depresyonda hissetseniz de odanıza kapansanız da böyle geçmiyor yani. Düzelmiyor. Hep böyle devam edecek o zaman. Çıkıp bir adım atmanız lazım. Söylemeye çalıştığım şey şu. Bu anlattığım olayların ortak meselesi, ortak paydası ne? Beni bu durumdan kurtaran iletişim. <laughs> Yani bir yere ait hissetmiyorsanız, yalnız hissediyorsanız, gerçekten kaybolmuş hissediyorsanız o zaman biriyle iletişime geçin. Ve bu siz olun yani. Başkası olmasın. Senin yapman gerekiyor ya. Yani çünkü zor durumda olan sensin. Ha ne olacak? Kendinize şey gibi bir yerde görmüştüm. Billie Eilish'in ben diğer kızlar gibi değilim. Ondan sonra tüm diğer kızlar da aynı şey diyor. Evet ben de. <laughs> Yani bu herkes aynı durumda. İnsan olduğumuz için gerçekten bizim böyle denklemlerimiz, bizi etkileyen faktörler genelde benzer olduğu için aynı şekilde tepki veriyoruz. Aynı şekilde yalnız hissediyoruz.
Ve o işte o iletişim kırıntısı, mesela o zaman o arkadaşla konuştuğum zaman ya da profesör bana işte nasılsın, nasıl gidiyor bilmem bir şeyler dediği zaman sizi yabancı hissettiren ortam değil, sosyal çevreniz. Bu sadece depresyon ve yalnızlık hissi de değil. Genel olarak bir sıkıntı yaşadığınızda konuşun. Biriyle konuşun. İşte yüksek lisansta ben böyle o sıkıntıları yaşadığım zaman mesela daha kaynaşamadığımda, o sosyal çevreyle kaynaşamadan önce bir gün oturdum aileme, <laughs> sonrasında kardeşim benimle alay etti. Abla ergen misin? Bir gün oturdum aileme dedim ki oturun beni dinleyin. Sıkıntılarım var, anlatacağım. Sonra anlattım işte, kaygılarımdan bahsettim. Kardeşiniz size dalga geçebilir. Ama o zaman bile yani insan rahatlatıyor ve hani o zamanki mental olarak sağlığınızı da yakınlarınıza ifade etmiş oluyorsunuz ki bu önemli bir şey. Onlar hani her zaman dikkat etmeyebilir. Dikkat etmediklerinde siz onları uyarın, siz onlara gösterin. Benim sıkıntım var, sağlık olarak sıkıntım var, mental olarak sıkıntım var. Ve insanlara da değer vermemiz lazım. Bu da. Çünkü herkes gerçekten ayrı, yegane ve değerli. Herkesin farklı yapısı var. Ama yine de benziyoruz yani. Aynı modellerin farklı sürümleri. Bu videoyu neden yaptım? Bazı videolara gelen cevaplardan dolayı, ondan sonra benden istedikleri şeylerden dolayı. Sanırım böyle toz pembe görünen şeyler gerçekten toz pembe değil. Ve toz pembe zaten durmadan toz pembe güzel mi yani? Rengarenk olması daha iyi değil mi? Siyahlar olsun, beyazlar olsun, pembeler olsun, sarılar olsun. Hepimizin öyle. Gelecek hakkında çok kaygılarımız oluyor. Ben yengeç burcuyum, bir de ortanca çocuğum. Gerçekten aşırı duygusal bir insanım. Yalan değil. <laughs> Ama bunu da yönlendirmeniz lazım. Mantık sizin elinizde. Çok aşırı duygusalım diye böyle kaçmaca yok yani. Belli şeyler yaşadıktan sonra öğrenmeye başlıyorsunuz. İnsan en düşük anında bile, modunun en düşük anında bile düşünebiliyor. Neden yaşıyorum diyeceğiniz zamanlarda bile bu kafa istediğinizde kullanabiliyorsunuz. O kafa açık oluyor. Eğer bırakırsanız tamam, belli bir yola giriyor ama kendinizi bırakmayın. Kimseden de yardım istemeyin. Bana neye yardım et? Sen yardım edeceksin. Sana zaten tüm fonksiyonlar yüklenmiş. Eğer hani yapamadığın, erişemediğin bir şey olduğunda yardım iste, konuş, iletişime geçmemiz lazım. Okey? Şimdi görsel olarak güzel olmayan bir video oldu ama umarım bunu gerçekten yüklemek istiyorum. Aslında bu videoyu bu ikinci kaydedişim. Bu videoyu önceden kaydettim ama nasıl kaydettim biliyor musunuz? Selfie ayarına döndürmüşüm kamerayı ve kamerayı şöyle tuttuğumdan sadece dağlar görünüyor ve arkadan Bürde konuşuyor. Yani <laughs> yanlış yönü çekmişim bir yarım saat boyunca falan. Geldim buraya da ıslandım. Anne kötü. Anne şu an iyiyim. Hiç yani soğuk hissetmiyorum. Aşırı sadece alttan bir <laughs> soğumaya başladı.
Gideceğim zaten. Karlı havada dışarı çıkmak istedim. Ha, söyleyeyim bari de şey olsun, söz olsun. Caymayayım yani, yapmaya çalışayım. Ne videosu yapacağım? Erasmus için bir kısa bir anlatım videosu yapacağım. Erasmus'la alakalı bir video yapmak istiyorum. Nasıl başvurulur, nasıl o süreç nasıl devam eder? Çünkü ben bu süreç boyunca hani kendi başvurum sırasında bir sürü video izledim. Hepsi de çok yararlı oldu. Forumları okudum. Sizden önce birileri bir şey yapmışsa sormakta fayda var. Yakında bir geziye çıkacağız. İnşallah onun hakkında bir video yaparım. İkinci el gezdik. Onların videosu. Bundan önce mi gelir herhangi bir fikrim yok. Bir de ne videosu? Bir de başka video yok şu anda. Tamam, teşekkür ederim. Çay içeyim. İnşallah güzel çıkmıştır. Ya hayır. Allah'ım ya. Biraz çay içeyim. Bunu çıkaracağım. Heh. Hani ne yaptıysanız. Aksi davranacağım. Ah. Kusura bakmayın, böyle olacak. Don't turn. Birden sanki yağış mı arttı? Don't turn me. I need your love.
Don't turn away. I need your love. 'Cause you're the only one that I've been dreaming of.